İyi akşamlar, merhaba. Nasılsınız Sertan Bey, iyi misiniz?
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nasıl geçiyor günleriniz koronadan?
Günler güzel geçiyor <laughs> açıkçası.
Değil mi?
Hani yani aslında bu süreci değerlendiriyoruz.
Değerlendiriyorsunuz bu süreyi siz de. Çok güzel.
Keyifli bir
Bizim de sizden tavsiyelerimiz olacak Nebibe Hanım ama izleyenlere birazcık sizi tanıtalım. O esnada da izleyiciler de katılmaya başlasın yavaş yavaş.
Tamam. Nebibe İmamoğlu ben. bin dokuz yüz seksen bir Bulgaristan doğumluyum. Ee, Bursa'da yaşıyorum, Bursa'dan bağlanıyorum. Ee, bununla birlikte işte iki bin on iki yılında e, Bülent Gardiyanoğlu'yla e, tanışmamla bu e, şeye mesleğe başladım. Koçluk mesleğine. Sonrasında ardından devam etmeye başladık. Şey, yani kısacası.
Devam ediyorsunuz şu anda. Kaç sene oldu dediniz?
Aynen. iki bin on iki yılında Bülent Gardiyanoğlu'yla aslında başladım ama e, aslında profesyonel anlamda Rana Kaplan Akademi ile iki bin on yedide başladım.
Hı hı.
O süre içerisinde işte
iki bin on yediden beri profesyonel olarak devam ediyorsunuz.
evet, onun yanında e, tabii birçok eğitimlerde e, almaya devam ediyorum diyebilirim. Tek çünkü yeterli.
Devam bitmedi. Devam ediyor değil mi?
Efendim?
Devam ediyor eğitimler.
Evet, aynen.
Harika.
Eğitimler sürekli devam ediyor, sürekli geliştiriyorum.
Ee, danışanlarınızdan da size gelen tabii ki farklı farklı durumlar olabiliyor. Onlarla ilgili e, yeni eğitimler bu sürede e, size. Eğitimler arttı mı? Korona döneminde evdeydiniz sürekli.
Yani e, arttı. Yani bizim de kendimiz aldığımız eğitimler var, hocalarımızdan aldığımız belli süreler içerisinde onlardan da eğitim alıyoruz çünkü.
Hı hı.
Yani e, koçluk e, gelişim bazlı bir süreç olduğu için sürekli kendimizi geliştirmek zorundayız. E, çünkü karşımızdaki kişiye de ne e, verebilmemiz için tabii ki daha iyi bir e, eğitim verebilmek için kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu sürede biz açıkçası ama tabii ki
Yani eğitimin sonu yok.
var.
Ee, şimdi çok tabii ki bugünler sıkıntılı günler herkes için ama tabii bunu avantajı çevirmek de tabii yine bizim elimizde.
Evet.
Ee, neler yapmak gerekir bugünlerde? Özellikle ben kitap okuyorum ama bir yere kadar. Televizyon izliyorum bir yere kadar. <laughs> İşte film izliyorsunuz bir yere kadar. Ee, kendini geliştirmekle ilgili veya e, başka ne gibi e, vakit ayırmak lazım bu sürede?
Aslında e, meditasyon, yoga e, ve danslar, e, özellikle ben şey e, tavsiye ediyorum, kahkaha yogasını tavsiye edebilirim.
E, bunun yanı sıra meditasyon tavsiye edebilirim. Nefes çalışması özellikle çok çok faydası var. E,
Nefes çalışmasını sabah mı yapmak e, aç karnına yoksa akşam yatarken mi yapmak daha faydalı oluyor Nebibe Hanım sizce?
aslında özellikle nefes çalışmasını sabah yaparsak daha iyi olur. Hani e, daha kendimizi daha zinde hissederiz. E, özellikle de kendimizi rahatsız hissetmediğimizde, huzursuz hissettiğimizde de yapabiliriz.
Hı hı.
Ani e, gerilmelerde de yapabiliriz nefes çalışmasını. Zaten e, nefes çalışmaları için meditasyon e, için e, Bülent Gardiyanoğlu'nun Nefes yirmi bir konudan da bakabilirler. Orada da meditasyonlar var, nefes çalışmaları var. Oradan da takip edebilirler.
Nefes yirmi bir nokta com not aldım.
Evet, Bülent Gardiyanoğlu'nun.
Hı hı.
Özellikle yirmi bir defa bunu yapabilirler aslında. Nefes çalışması burundan alıp da ağızdan verebilirler.
Hı hı.
Faydasını da görürler mutlaka yirmi bir defa yapıldığında.
Bir de bu süreçte tabii ki uyku düzeni inanılmaz bozuldu. Acayip uyku problemleri var herkeste. Yani sürekli bir jet lag durumu var.
Evet,
O- Onunla ilgili de iyi gelir sanırım değil mi?
aynen.
Başka ne önerileriniz olur Nebibe Hanım?
E, uyku düzeni olarak da ağızdan nefes alarak yirmi bir defa ağızdan e, nefes aldığınızda zaten uykuya rahatlıkla dalabilirsiniz. Özellikle ağızdan ama burundan değil, bu uykunuzun açılmasını ya da dikkatinizin de, e, dikkat eksikliği için de burundan tavsiye edebilir. Ama uyku için ağızdan alınan nefes önemli. E, ağızdan alınan nefesle e, daha derin bir şekilde uykuya dalabilirsiniz.
Bol oksijen almak lazım o zaman yatmadan önce.
Evet, kesinlikle.
E, meditasyon da e, gün içinde de yapmakta yarar var e, derler hep ama yani böyle günde atıyorum üç kere beş kere bunun bir e,
Ya aslında onun bir süreci yok da ben e, ben genelde sabahleyin meditasyon yapmayı tercih ediyorum. Çünkü kendini daha zinde hissediyorsunuz. Güne daha enerjik başlıyorsunuz sabahleyin yaptığınızda. E, Ama kendinizi rahat gün içerisinde de yapabilirsiniz. E, Yani yoga gibi ama meditasyonun daha şeyi var, e, daha faydası var açıkçası.
hı hı.
Nefes çalışması olduğu için burundan e, tabii müzikleri var. Onların biraz daha kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Çünkü her meditasyon farklı farklı meditasyonlar var. O yüzden
Biraz e, kaygı panik için de iyi olur değil mi?
tabii kesinlikle kaygıya, paniğe e, daha iyi geliyor. Daha sakinleştirici özelliği var nefes çalışmalarının.
Nebibe Hanım işte biz hep böyle konuşuyoruz. Gerçekten çok zor bu süreçte kaygılanmamak, panik yaşamamak. E, ama e, işte hep evet meditasyon yapmamız lazım ama kafamızda bir sürü de sorun var. E, Bunları e, nasıl susturabiliriz? Yani nasıl kendi kendimize kalabiliriz?
Aslında Ben e, Bülent Hocam'ın e, bir e, yöntemi var, tekniği. O ellerinizi ısıtarak şöyle yaptığınızda zaten bu enerji e, çalışmasında şey yaptığı zaman Bu e, yaptıktan sonra belli bir süre sonra şöyle beynimizin tam ama iki parmağın şey arasına gelmeyecek. Böyle yaptığımızda hani niyet ederek beynimizdeki e, negatif enerjilerin çıkmasına diyerek e, niyet yaptığımızda bu zaten olumsuzlukların e, kafa boşalmasına neden oluyor. Açıkçası biraz daha rahatlamaya neden oluyor ama ısıyı iyice biraz fazla fazla yapıp onu da çok yapıyorum. Birçok danışanıma da bunu öneriyorum. Faydasını gördüklerini söylüyor. Ben de görüyorum. Daha sakinleşiyor, daha dingin. Bunu Bülent Hocam söylemişti. Gerçekten faydasını gördüm.
Bunu tabii ki hemen böyle e, ilk günlerde belki fark etmeyebilirler. İnsanlar ondan çok vazgeçiyorlar çünkü. İlk önce deniyorlar ya işte zor geliyor, sonra bir şey fark etmiyor gibi geliyor ama sanırım bunu birazcık e, tekrarlamak mı gerekir?
Aslında fark ediliyor. Ama şu yaptığımız bu ısıda bayağı ellerinizin ısınması gerekiyor. Burada enerjiyi zaten fark etmeniz gerekiyor. Uzun bir süre hani herkesin aynı anda olmayabiliyor enerji. Onu yaptıktan sonra zaten o zihnin boşaldığını, o yöntemi yaptığınızda tekniğini gerçekten fark ediyorsunuz. Ve birçok danışanıma, birçok arkadaşıma e, ya da etrafımda birçok kişiye bunu önerdim. Faydasını gördüler.
Yani böyle kısa süreli bile gün içinde e, iki dakika, üç dakikalık sürelerde bile yapılabilecek gibi mi?
Kesinlikle. Aynen yapılabiliyor ve sakinleşiyorsunuz. Genelde çevremde çok kişi bana bunu söylüyor.
Sa-
Sen nasıl e, pozitifsin, hiç şey yok, problem falan. Ama ben bunu artık yöntemlerini e, zamanla öğrendim. A, tabii ki eskiden ben de böyle değildim. Ama zamanla bunlarla a, aşmayı öğrendim. Tabii ki hocalarım sayesinde.
Çalışarak, tekrar ederek.
Tabii ki benim de ben de yolun başındayım. Tabii ki öğreneceklerim daha birçok öğreneceğim nokta var. Zamanla biz de hocalarımızdan e, öğreniyoruz. Bunları tabii uyguluyoruz. Çevremdeki birçok kişiye de öğretiyorum bu yandan.
Sakin kalmak da çok önemli çünkü şu zamanda e, sürekli bir gerginlik. E, işte işe gidemediğimiz, herkes telefonla bir şeyler yap- yapmaya çalışıyor. Telefon zaten başlı başına bir stres. E, bu da sanırım eşler arasında da birçok problem çıkıyor.
Hmm.
E, biz de çok okuyoruz sosyal medyada.
<laughs> Evet, boşanmalar oluyor.
E, boşanmalar artmış. Evet. Onun için ne önerirsiniz?
Ben de onu.
Mesela yani insanların birbirlerini nasıl sakinleştirebilirler? Neler, neler yapmak gerekir?
Aslında e, iki çift e, kavga ettiğinde biraz da e, araya mola e, olması gerekiyor. Bu tartışma anda kendinizi çok gergin hissediyorsunuz ya da eşler tartışacağını anladığında iki taraf da bir odaya, ayrı odalara geçip e, işte nefes çalışması yapabilirler burnundan, e, burnundan e, diyorum pardon, ağzından hızlı bir şekilde alıp şeklinde hızlı bir şekilde alıp verdiklerinde bunu gerçekten rahatlatacak. Hani bir anda kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz, bağırıyorsunuz ya, onun gibi düşün. Çok hızlı bir şekilde alıp çok hızlı bir şekilde verdiklerinde o nefes çalışması. E, sonrasında meditasyon yaparak, burnundan nefes çalışması yaparak e, rahatlamadıklarını zaten fark edecekler. Sonrasında döndüklerinde zaten o problem olmayacak. Belli bir ara olması gerekiyor o dönem içerisinde. Bahçeye mi çıksınız, bak balkona mı çıkacaksınız? O anda nefes çalışması yapıp tekrardan dönebilirler yani.
Şöyle bir durum olduğunda e, nasıl davranmak lazım? Genelde evet belki tek başına bir kişi bunları düşüne, düşünür ama ötekisi düşünmeyebilir. Yani mesela eşler arasında birisi içeride işte o nefes çalışmasını yapıp sakinleşirken diğeri hiçbir şey olmamış gibi davranabilir. Öyle e, ilişkilere ne tavsiye edersiniz mesela?
Yani e, karşı şimdi iki tarafta zıt bir şekilde davranırsa zaten e, yani bir tarafın biraz daha sakin olması gerekiyor yönetme şeklinde. İşte biraz bir mola verelim, sonra konuşalım. Biraz e, tek taraf, e, diğer taraf çok sinirliyse sonra konuşalım. Şöyle hani sakin kalalım, sen bir odaya geç diyerek e, ılımlı bir şekilde yaklaşırsak buna çözüm bulunabilir aslında. Yani e, çözülmeyecek bir nokta olduğunu düşünmüyorum.
Evet, bir tarafta yönlendirici de olması gerekir böyle durumlarda. İşte o yönlendirmeler de tabii ki çok önemli. Yani çünkü gün içinde e, yapmak gereken sürekli bir şeyler bulmak gerekir, planlamak gerekir. E, mesela belki kitap okumak gerekir.
Aynen.
Siz neler öğren- önerirsiniz gün içinde?
Yani
E, işte bu özümüze döndük mü acaba?
ya gün içinde e, açıkçası hani e, güne başlarken özellikle e, hareketli, sizin enerjinizi yükseltecek müzikler e, çalarak aslında onları dinleyerek başlayabilirsiniz özellikle. Ve e, kendinizin e, ben şunu da çok öneriyorum, şu, e, inancına da varım. Aynanın karşısına baktığın, e, baktığınızda özellikle gözleriniz içine bakmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, insan e, orada gözlerin içine bakarak kendini öncelikle kendini sevmesi lazım kişi. Kendi sevdiğinde zaten o gözlerin içine baktığında e, daha neşeyle, bugün evet güne daha neşeli başlıyorum, daha keyifli başlıyorum. Bugün niyet ediyorum daha keyifli ve güzel başlamaya diyerek başlarsak sonrasında daha hareketli müzikler dinleyerek, kendimize enerjimizi yükselterek e, başlayabiliriz. İşte gün içerisinde planlar yapabiliriz, liste yapabiliriz. Yapmak istediğimiz ya da yapamadığımız e, bir liste oluşturarak onlara yapabiliriz, dans edebiliriz. Enerjimizi yükseltmek için aslında e, motivasyonumuzu yükseltmek için danslar var, yoga var, kahkaha yogası var. Özellikle çok gülen e, komik filmler izleyebilirler. Çünkü onlar da çok etkisi var. Dramatik bir film izlerseniz tabii ki psikolojiniz de <laughs> bozulur. O anda her şey olur. Ama e, daha çok o, o müzikleri ya da filmleri izleyebilirler.
Bol bol neşeli komik komik filmler izlesinler diyorsunuz.
Yani mutlaka onun faydası da var.
Güzel.
Ama meditasyon e, da e, özellikle tavsiye ediyorum. Onun çok çok faydası var. Nefes çalışmasının çok çok faydası var.
Negatif e, düşünceleri de pozitife çevirmek de önemli tabii bunları yapabilmek için. O e, onlar için de sürekli çünkü e, susturamadığımız, biraz önce dediniz evet susturalım ama e, çok bu konuyla ilgili çok, çünkü böyle e, bize de hep konuşmalarımızda en çok sorulan sorulardan bir tanesi oluyor.
Kesinlikle tabii ki. Önce
Gerek konuklarımıza da işte o beynimizdeki o sesleri bir türlü susturamıyoruz. O negatifleri pozitife nasıl çevirebiliriz? Bu sürede e, evet herkes evine hapsoldu. Bu süreyi evde e, özümüze dönmek için mi değerlendirmek gerekir? Bunları yapabilmek için o yolla ilgili e, tavsiyelerinizi alırsak çok çok memnun oluruz. Gerçekten çünkü çok insanlar e, bu konuda şikayetçiler.
evet, aslında e, biraz da panik var. İnsanlarda hani tedirginlik var. İş kaybı, ya işimi kaybedersem ya da sevdiklerime bana bir şey olursa <laughs> diyerek kaygıları var. Ama tabii ki e, bunların atlatmak için özellikle çok olumsuzluğa çok fazla yönelmemelerini tavsiye ediyorum. Biraz daha negatif olsun, negatif yerine pozitif olsunlar. E, iyi düşünsünler. Ama e, tabii ki fazla biraz. E, bunun için özellikle e, kendilerini hani e, daha çok olumlu düşündüklerinde e, zaten fark edecekler ki hani olumsuzluğu bir tarafa bırakıp da daha olumlu yöneldiklerinde, kendilerine yöneldiklerinde zaten pozitif olduğunu fark edecekler yani. E,
Nasıl peki olumlu e, neler düşünebilir insanlar? O konuda yardımcı olur musunuz biraz?
neler
Yani olumlu ne gibi düşünceler düşünmek lazım bu süre içerisinde?
Yani e, işte hedeflerine odaklanabilirler. Bu e, birçok kişinin hedefi vardır sonuçta. Hedefsiz kimse yoktur. İşte yapmak istediği şeyler vardır. Bazen işte tatil planları vardır gelecek için. Onun hayalini kurabilirler. Zihinsel bir prova yaparak ya da e, istedikleri bir meslekte yükselmek istiyorlardır. Onun listesini yaparak işte şunu e, daha çok yönelebilir. Ya da hmm, e, özellikle de çok e, şeyde
Bir soru geldi. Siz de onu okuyorsunuz sanırım şu anda.
evet, onu takıldı.
Ee, ha,
Hamileyken e, diye. Onu da bir anda gözüm ona da takıldı.
evet, ben de ona takıldım. Evet, doğru, hamileler de çok önemli. Çok sıkıntılı bir dönem. Allah yardımcıları olsun.
Düşünüyorum. Hatta marketlerde o hamile olanları da görüyorum da gerçekten onlar için de çok zor. Hani yürüyüş yapamıyor, hiçbir şey yapamıyor, hareket edemiyor. Egzersiz de e, yapmaları gerekiyor aslında gün içerisinde insanların. Ama e, çoğu dışarı çıkamadığı için hani evde e, aslında baktığımızda evde de çok e, egzersiz çalışmaları görüyoruz. Onları da yapabilirler aslında. Ama bence önemli olan e, gelecek için plan yapsınlar. Hedefleri için hani plan yapsınlar. Şey yalnız e, şey değil, e, Olumsuzlukta şunu yapacağım, e, pardon, e, özellikle e, gelecek için kaygıları bırakıp da gele, e, gelecek için yapmak istediklerine yönelirlerse e, bence fa- e, baş edebilirler bu yönde.
Nebibe Hanım, genelde e, sizin danışanlarınız sadece Bursa'daki e, danışanlarınız var yoksa diğer şehirlerden danışanlarınız oluyor mu?
Yani diğer şehirlerden olmuyor. Genelde Bursa'dan oluyor danışanlarım ama çoğunlukla e, benim danışanlarım çoğu da öğrenci kesimi daha fazla oluyor.
Hı hı.
Bilmiyorum, öğrencilerle çok fazla e, önce
Onların nasıl sorunları var şu dönemde öğrencilerimizin daha çok?
öğrencilerin genelde stres sorunu var ya da e, özgüven yetersizliği olan var. <clears throat> Bundan önceki e, danışanım e, özgüven yetersizliği vardı. Kendi çekingendi, özgüveni yoktu.
Hı
E, bunun için bir çalışma yapmıştık biz. E, şu an daha iyi, e, daha bağımlılığı var biraz. E, onun çalışmasını da daha yapacağız. Tabii ki bunlar aşama aşama oluyor. Belli bir aşamadan sonra oluyor.
hı,
Diğer bir e, danışanım da meslek konusunda kararsızlıklar yaşamıştı. E, genelde bu tür e, şeyler geliyor, danışanlarından e, talep geliyor. Ama öğrenciler daha fazla.
hı
Ondan önce taleplerimiz zaten ilişkiler üzerinde de, aile ilişkilerinde problem yaşayan evli çiftlerden geliyordu.
hı.
Değişiyor. Kişiden kişiye değişebiliyor açıkçası.
Yani. Ya hamile hamilelerde çocuğa yansır mı bu süredeki yaşadıkları stres?
Ama tabii ki kesinlikle yansır. Çünkü e, sonuçta içinizde bir can taşıyorsunuz ve ne kadar e, olumsuzluk düşünüyorsanız o e, size de yansıyor. Tabii ki için ne kadar siz dışa yansıtmamaya çalışsanız da onu yansıtıyorsunuz, içinize taşıyorsunuz. E, yani onu e, mutlaka yansıyor. O yüzden o şeyi atlatmanız gerekiyor özellikle. Meditasyon çalışmaları, nefes çalışmalarıyla atlatması gerekiyor. Negatif enerjileri çıkartması lazım.
İlerleyen zamanlarda e, çocuğa çocuğun karşısına çıkar mı şu hamilelik döneminde biraz yaşadıkları şeyler? Mesela çocuk doğdu, ilerleyen sürelerde.
Evet, bazı kaygılar, panik ataklar hani e, mutlaka geçmişte yaşadığı travmalar sonrasında çıkabiliyor. Mutlaka ki ileriki dönemde çocukluğunda yaşadığı bir sorun ya da yaşadığı bir olay, o çocuk fark etmiyor bunu ama ileriki dönemde mutlaka çıkıyor. Farklı bir e, şey, farklı bir tepki vererek çıkıyor. Ben haberlerde izlemiştim bir tane, e, hatırlamıyorum ama e, adam çok kahkaha atıyordu ve hatta psikolog da e, şey özellikle izlemiş.
Yani e, o alanın e, daha öncesinde annesinin çocukluğunda annesini kaybetmiş. Sonrasında işte kahkahalar hani çok gülmeye başlamış. Sürekli gülüyormuş ama bunun e, bir travmadan oluştuğunu düşünüyorum. Gerçekten aynı e, olaylarda travmada işte farklı <laughs> tepkiler e, oluşabiliyor. Bazı insan gülüyor çünkü tepkisini dışa yansıtamadığı için bunu e, farklı bir şekilde, o da gülerek bunun tepkisini veriyor ama bunun farkında değil. Sürekli gülüyor. E, hatta biz de o tür yazıları okumuştum. Özellikle de takip ediyorum. Kişiden kişiye fark ettirebiliyor. Bu değişebiliyor açıkçası. Farklı bir tepkiler verebiliyor.
Bir tane hemşerinizden bir soru geldi. Klostrofobiden nasıl kurtulabiliriz?
Bu, onu bilmiyorum. O benim alanıma çok fazla <laughs> girmiyor açıkçası.
Ha, anladım. Tamam. Onu başka bir yayınımızdaki
Çok hani biz koçuz ama hani çok fazla psikologların alanına çok fazla girmiyorum.
Hı hı.
Tabii ki onların hani şeylerini e, az çok biliyorum. E, durumu e, konusunda.
Asansöre binemiyorlar, kapalı alanlarda çok duramıyorlar. Bu da ciddi bir sorun aslında.
Tabii ki. Aynen. Yani her alan çok çok farklı. Şimdi e, şöyle hani fazla da giremiyoruz. Sonuçta bizim alanımız çok çok farklı.
Hı.
E, tabii biz e, sonuçta e, bende e, şey var. Hmm, depresyon te- e, testi uyguluyorum. Eğer ki çok fazla ileri boyuttaysa bu depresyon e, testi, tabii ki ben bir psikoloğa yönlendiriyorum. Ben ona müdahale edemem sonuçta. Herkesin bir alanı var.
Evet. Peki e, siz genelde biraz önce sordum ama danışanlarınız direkt size mi ulaşırlar yoksa e, bir, bir yere bağlıydınız sanırım değil mi? Neresiydi orası?
Rana, Rana Kaplan Akademi'ye bağlıyım ama bana genelde ulaşılıyor. Tabii bizler hani genelde birebir seans yapmaya çalışıyoruz. E, fakat e, tabii bu süre içerisinde biraz da e, ben açıkçası e, bu danışanlarla yaparım ama benim en büyük e, hedefim sosyal sorumluluk projeleri açıkçası. Bunları devam da etmek istiyorum. E, biz çocuklar üşümesin diyerek yola çıktık ama hani çocuklara tabii fayda sağladık. Daha fazla fayda sağlamak istiyorum açıkçası. Bu korona günleri bittikten sonra e, tek bir e, hedefim var. Şu e, bir okul daha var. İki, daha önce yaptığımız okulu ve diğer bir okula daha destek olmak istiyorum. İnşallah önceliğim bu.
Ne gibi destekler veriyorsunuz?
Aslında benim efendim
Ne gibi destekler veriyorsunuz?
ee, biz e, öncekinde e, sosyal sorumluluk projesinde e, mont ve bot almıştık çocuklara. Okula öylelik, onların öyle ihtiyacı. Hani ihtiyaca göre talepte bulunuyoruz açıkçası.
Bursa'da mı bu okullar?
Evet, Bursa'da Emek tarafında bir okuldu. Çok şükür yardım ettik ama daha birçok çocuk var.
Hı hı.
Hani tek yapabildiğimiz belli bir kısmını yaptık. Ee, ama daha yapmak istediğimiz daha çocuklar var.
Hı
Ee, bir de Cumalı Kızık tarafında varmış bir okul. Ee, bir de oraya yardım etmek istiyoruz.
hı. Buradan da izleyenler varsa yardımcı destek olmak isteyen size ulaşsınlar.
Kesinlikle. Yani onun için en büyük e, istediğim açıkçası sosyal sorumluluk projesi. Tabii ki koçluğu da elimden geleni yapmak istiyorum onunla ama benim en büyük hedefim sosyal sorumluluk projelerinde yer almak açıkçası.
Harika. Biz de Business Channel olarak birçok sosyal sorumluluk projesine e, destek oluyoruz.
Evet.
Süreç geçtiğinde devam edeceğiz desteklerimize ama umarım e, o arkadaşlarımız için de burada yayınlarımızda ben de sık sık söylerim. E, genelde size ulaşsınlar veya e, o okullara direkt ulaşabilirler. Çünkü eğitim çok önemli.
Kesinlikle. Yani e, bunları seminer de veriyoruz. E, Bu seminerler sayesinde hem kendisine gelişim sağlıyor hem kendisine fayda sağlamaları için hem de o toplanan parayla da çocuklar için şey yapıyoruz. Zaten e, bu yaptığımız çalışmada e, okul müdürü de e, bağlantıyı kurmuştuk. Öğretmen vesile oldu sağ olsun. Bir arkadaşımızın sayesinde oldu. Öğretmen de e, ne kadar güzel ki hani gurur duydum böyle öğretmenler e, olmasından. Çünkü öğrencilerin ne kadar ihtiyacı olduğunu hiç üşenmeden o kadar çaba sarf etti, isimlerini aldı, numaralarını dahi aldı ve irtibatı kurdu. Ve e, Allah hani öyle öğretmenlerimizi e, çoğaltsın diyorum. Çünkü
Değil mi? Allah başımızdan eksik etmesin.
amin inşallah. Gerçekten çok güzel.
Son bir soru soracağım size. Ee, öfke patlamalarıyla ilgili birazcık sizden bilgi almak istiyorum.
Öfke patlamalı.
Ani öfke patlamaları, ani sinirlenmeler.
Evet, ani sinirlenmelerimiz oluyor. Çoğunda, e, çoğu kişide oluyordur aslında ama hani bastırmak e, çoğu kişi işte bastırıyor sürekli ya da çok fena e, bunu tepki vermem, e, vermek için ya da ba- e, karşısındaki insana bağırıyor. Bağırmamak için özellikle.
Genel olarak içine attıkları şeylerden dolayı mı oluyor insanların?
Evet, kesinlikle. Yani e, sürekli sürekli atıyor, sürekli hani karşındaki insan kırmıyor bazı kişiler. E, kırmadığı için e, o sürekli atıyor. En sonunda bu tabii ki bir yerden sonra patlama yaratabiliyor, yaşayabiliyor. Bunun için e, özellikle meditasyon zaten çok çok etkisi var. Ama burnundan nefes çalışmasının da çok faydası var. Burnumuzdan yirmi bir defa aldığımızda on iki
Öfkelenince değil ama değil mi? Yani bunu normal hayatımızda, günlük hayatımızda yapmamız gerekiyor.
hayatında da yapabilir sakinleşme. yirmi bir defa yaptığımızda burnumuzdan alıp e, e, yaptı, ağzımızdan verdiğimizde gerçekten rahatlıyoruz. Bir de ani bir hızla aldığımız nefes şöyle bir şekilde hızlı bir şekilde aldığımızda bunu tekrar tekrar yaptığımızda hani sonrasında zaten çok çok sakinleştiğimizi göreceğiz.
Hı hı. Eller ayaklar uyuşuyor diyor. Bizim bir arkadaşımız vardı. Ben yapamıyorum. Elim ayağım uyuşuyor falan. Kalbim fazla çarpmaya <laughs> başlıyor. Korkuyorum diyordu. Ama bunlar normal galiba değil mi?
Bunlar e, panik atak belirtileri aslında. Yine e, evet, bunu e, görmüştüm.
Öyle mi?
Hatta e, özellikle e, şey yapmıştım, okumuştum o şeylerde. Panik atak zaten elleri uyuşma ya da e, eli ayağı titriyor. Bundan bir başlangıcı zaten. Bunların hani çoğunun seviyesi olarak olması gerekiyor. Belli bir başlangıcı.
E, bunun için sakinleşmesi için nefes çalışmaları zaten en büyük etkisi. Nefes çalışması. Yine nefes çalışmasına girdik <laughs> gerçekten etti.
Evet. Meditasyon ve nefes çalışması çok önemli.
Ama tabii ki ileri boyutta artık kapalı alanda kalamıyor, dışarı çıkamıyor. Hani çok çok ileri boyuttaysa zaten bir destek alması gerekiyor. Hani kendisi aşamıyorsa bunu mutlaka destek alsınlar.
Hı hı.
Yani bunu uzmanlarından mutlaka destek almalarını tavsiye ediyorum. Bize bu konuda gelmesinler.
Şimdi şunu şunu bir...
Hani bazı kişiler işte psikolojim çok bozuk, depresyondayım.
Evet.
Ya biz bunlara bakmıyoruz. Hani gerçekten uzmanı olan kişiler var. İşini yapan, ehli bir şekilde yapan kişiler var. Onlara yönlendirebiliyorum. Bizler e, belli bir noktaya kadar girebiliyoruz. Belli bir noktadan sonra giremiyoruz zaten.
Evet. Psikologlar zaten bu konuda çok şikayetçi oluyorlar.
Evet.
Evet, uyarmanız da güzel oldu. Çünkü psikologlar hep söylüyor bizim alanımıza yaşam koçları bazen müdahale ediyor gibi.
Aynen.
E, ama
Evet, terapi yapılıyor diyerek. Aslında bizim firmamız bu konuda özellikle belirtmek istiyorum.
değil mi?
E, firmamız, hocalarımız ilk e, koçluğa başladığımızda bunu söyledi. Bizim alanımıza giren konulara gireceksiniz. Bizim alanımıza girmeyen konulara yapmayın. Biz e, sonuçta koçuz. Hani terapi ya da e, kimsenin psikolojisini e, düzeltmiyoruz sonuçta. Bu alanı her zaman söylüyoruz. Psiko, e, psikologların ya da psikiyatrların her zaman yanlarındayız. Karşılarında değiliz aslında. Tabii ki belli bir noktada fark ettiğimizde, belli bir noktasında o kişinin psikolojisinin bozuk olduğunu fark ettiğimizde zaten onlara yönlendiriyoruz. Ama bizim yaptığımız alanlar çok çok farklı. Onları biz sadece e, ayna tutuyoruz karşımızdaki kişiye.
E, ama yönlendirmeleri yapıyorum dediniz değil mi? O çok önemli.
Aynen.
Dilek Hanım da izliyor bizi.
Onun...
O da bir psikolog kendisi.
Kim?
E, çok Dilek Hanım izliyor. O da bizim kanalımızda devam programı var kendisinde.
Evet, merhaba.
E, o da çok şikayetçiydi bu konularda. Yaşam koçları da çok, ama sizin bu uyarmanız gerçekten ben çok fazla duymuyorum bu uyarıları şahsında.
Evet. Evet, maalesef ki e, bu alanda yapan arkadaşlarımızı da görüyoruz ama bunları aldıkları eğitim kurumlarının aslında e, bunları söylemesi söylenilmiyor mu ya da bildirilmiyor mu tam bilmiyorum ama bizim kurumumuz Rana Kaplan Akademi bunu özellikle söylüyor. Hani bizim alanımız dışına çıkmayacağız. Hani bunu e, her zaman söylediği için hatta biz e, yayına girdiğimizde e, hocam bunu söylemişti. Hani biz psikologların karşılarında değil yanlarındayız. Hatta hocamın da kızı psikolog kendisi. Çok da güzel işini yapan. E, tabii ben de onları takip ediyorum. Onların fikirlerini, onların yazılarını okuyorum. E, ne kadar yardım edebilirim karşı danışanı yönlendirme açısından e, diyerek elimden geleni yapıyorum. Tabii ki yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyoruz diyebiliriz.
Harika. Ee, güzel bir yayın oldu Nebibe Hanım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Belki yayının sonuna doğru izlemeye başlayan arkadaşlar olmuş olabilir. Önümüzdeki günlerde de bu yayının tekrarını YouTube'da izleyebilirler. Ee, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım onları Nebibe Hanım. Daha sonra veda edelim size.
Aslında e, rahat bıraksınlar kendilerini, biraz akışa bıraksınlar, anı yaşasınlar, e, anın tadını çıkarsınlar. Bugünler e, hani bugünler geri gelmeyecek. Yoğun bir tempoda çalışma süresi de olacak mutlaka. Diyecekler ki biraz ara mola olsun diyecekler. O molayı bu günleri e, açıkçası biraz e, tadını çıkarsınlar. Anın tadını çıkarsınlar. Çok da fazla takılmasınlar diyorum.
Özümüze dönelim değil mi? Bir daha bulamayacağız bu vakitleri.
Yani kesinlikle yani bunda da vardır bir hayır demek lazım. O yüzden bu da bir tatil bizim için.
Kesinlikle.
Fırsat.
Alışmak lazım artık zaten. Yeni düzen böyle.
Kesinlikle yani yapabilecek bir şey yok. Bunda da vardır bir hayır deyip de e, tadını çıkarmak gerekiyor bence.
Kesinlikle. Çok teşekkürler Nebibe Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için, değerli vaktini ayırdığınız için.
Oldu.
Ee, hayırlı akşamlar, sağlıkla kalın.
Ben
Hayırlı Ramazanlar diliyorum size de.
teşekkür ederim.
Ailenize de.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.